Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi barınağa gidiyoruz. Barınakta ben hep arabadan indiğim zaman korsanın sesini duyuyorum oradan. Şimdi bakalım yine duyacak mıyız? Korsan indiğim gibi arabanın geldiğini anlıyor herhalde. Bir bağırma sesi yapıyor. İçeride video çekemiyoruz. Dışarıda çekiyoruz videoyu. O yüzden şimdi arabanın sesini duyarsa yine siz de duymuş olacaksınız. Bizim orada daha fazla kar yağdı. Burası da yüksek bir yer ama burada o kadar kar yok henüz. Ama kar yağsa da sorun değil. Buranın yollarını sürekli açıyormuşlar arkadaşlar. İnşallah yollar kapalı olsa da dozerle geliriz. Hiç fark etmez. Yeter ki köpeklerimizi bıraksınlar da. Evet.
Araba çıksın.
Şöyle çık oradan minik baş. Çık. Heh. Oo, burada otopark denen bir yer de varmış. Evet. Böyle kalalım. Evet arkadaşlar, bu logar herhalde yukarıda. Logar bakın şurası olabilir. Bakın oradan gelip belediye şey topluyor. Yani çok lazım olan kişiler logar burada. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar dışarı çıkalım. Bakalım. Evet arkadaşlar. Bağırma sesi var mı Cüneyt? Yok herhalde.
Yok.
Evet, şu an bağırmadı. Herhalde arabanın sesini anlamadı bu sefer. Şimdi içeri girelim arkadaşlar. Oradan sonra videoya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi içeriden çıktık. Köpekleri gördük. Şimdi köpeklerimizin durumu moral olarak iyi ama kuyruğunu, Pablo kuyruğunu parçalamış biraz. Bayağı bir kötü olmuş kuyruğu. Geçen geldiğimde kuyruğunda öyle bir, yani uç kısmı korsanın da Pablo'nun da biraz kötüydü ama bu sefer Pablo'nunki çok kötü oldu. Çok herhalde sallayarak Duvara çarpması, yani mesafe dar olduğu için ortada dursa bile sallarsa şeye vuruyor, duvara vuruyor. O duvara vura vura parçalanıyor. Yani köpeğin kuyruğunu parçalamasının burada mesela diyor yani barınakla alakası olan bir şey değil yani. Köpek dar alanda olduğu için köpek kuyruğunu vuruyor sağa sola, parçalanıyor. Burada şimdi biz bunu söylerken barınağı kötülemek için söylemiyoruz ki. Ama burada barınakta olan köpeğin durumu bu yani. Lady mesela, Lady'nin kuyruğu sağlam Allah'a şükür. Lady'nin işlerinde gene en iyi durumda olan Lady. Korsan da aşırı zayıflıyor. Yani zayıflamaya da devam ediyor. Bakalım şimdi bu önümüzdeki süreç ne kadar daha sürecek? Biz bu hafta alırız diye düşünüyorduk ama yani benim beklentilerimi çok kısa vadede tutmuyorum. Her an her şey olabilir ama yine de kısa vadede tutmuyorum. Ben yine gelip gidiyoruz buraya. Korsana Pablo'ya şey getirdik, palet. Yine fanyasta yatmasın diye. Ne olur ne olmaz, belki birkaç gün, bir hafta falan sürer, bir 10 gün sürer. Belli olmaz bu iş ama biz en erken, yani en erken olabilmesi için arkadaşlar gerekeni yapıyoruz. Şimdi onları gördük. Kemik verdim onlara. Yine kemiklerini onlar yerken biz öyle ufak ufak uzadık. Bize bakmadılar giderken. Şimdi onlar kemiklerle uğraşıyor. Orada teselli olurlar kemiklerle. Yine tabii geleceğim. Bir iki gün sonra buraya tekrar geleceğim. Ama belki bir iki gün sonra almaya geliriz. Allah bilir. İnşallah dua ediyorum. İnşallah biz her gün dua ediyorum bunları buradan bir an önce çıkarmak için. Bunun yanı sıra da farklı mevzular da gelişiyor arkadaşlar. Onlar hakkında da bir şeyler söylemek istiyorum. Bu şahsın biliyorsunuz WhatsApp mesajlaşmaları var. Bunları paylaştım ben. Instagram'dan paylaşıyorum. Bunları inkar ediyor. Diyor ki işte benim değil, bunlar teknolojik şeylerle yapılıyor, bilmem ne yapılıyor. Ya sen git kardeşim, beni savcılığa şikayet et, tamam mı? İşte dosya aç, büyük büyük dosyalar aç, büyük büyük habere büyüklerden aç, tamam mı? Ben onları gideyim göstereyim, vereyim, tamam mı? Ondan sonra bakalım sen mi yazdın, kim yazdı, o videolar ben her şeyi, ben elimde olanları, gerçek olanları, tamam mı? İftira değil, gerçek olanları vereyim. Ondan sonra bakalım ne olacak. Sonuca bakacağız. Bu yapmış olduğun usulsüzlüklerin hesabını vereceksin. O WhatsApp mesajlaşmaları. Ya arkadaşlar, bunda harbiden bir beyinsizlik var. Şimdi buna ben çok da böyle hakaret etmek istemiyorum. Bazı hakaretlere yazık oluyor. Şimdi madem ben böyle bir şey yaptıracağım, benim yaptırdığımı söylüyor bir de. Bir de benim yaptırdığımı söylüyor. Bak şimdi.
Yani bunu benim yaptırmadığım, bunu kendi konuşmalarının olduğunu inkar etmek için benim yaptırdığımı söyleyerek, yani benimle şimdi mevzusu var ya, ya bana bağlıyor işi. Ya madem ben yaptıracağım böyle bir şey, niye ben kendi adıma yaptırmayayım yani? Ben daha uygun değil miyim? Yani benimle olan bir muhabbeti niye yaptırmayayım? Ya kafayı mı yemiş, ne yapmış anlamadım ben. Ne dersek buna inkar ettiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Yani inkarcı olduğunu kanıtladık yani sizlere. Bir sürü olay dedik, hiçbirine cevap veremedi. Hele ki şu Aksaray mevzusuna Yalova'yla cevap vermesinden anlayın yani. Açık açık, açık açık paylaşıyorum. Açık açık Instagram'da olayı rapor halinde paylaşıyorum. Açık açık paylaşmama rağmen hala Yalova'yı şey yaptığımı söylüyor. Benim ağzımdan Yalova çıkmamasına rağmen Yalova diye diretiyor. Yani buradan anlayın ne kadar inkarcı biri olduğunu. Yani bu şuraya adım attı desek, adım attığını görsek yok ben atmadım diyecek kadar yüzsüz yani. Neyse o devam etsin. Biz de köpeklerimizi almak için elimizden geleni zaten yapıyoruz. Fazlasını bundan emin olun. Hala almadım mı, alamadım mı diye tabii soruyorlar bize. Hala alamadık işte, görüyorsunuz arkadaşlar. Yani burada dosyaların geç işlemesi, geç gitmesi bizi burada mağdur ediyor. Köpeklerimizi bizden daha çok mağdur ediyor. 10 gündür Trabzon İl Tarım Müdürlüğü'nden bugün 11. gün hala gidecek OFA dosya gidecek, bilmem ne olacak. Yani yazık günah. Bakın geçen geldiğimizde Orhan köpeğin kuyruğu nasıldı? Çok az bir şey vardı.
Evet.
Şimdi nasıl gördün mü?
Şimdi parçalamış resmen ya.
Resmini çektim yani.
Çok kötü olmuş.
Ya yazık, şu kadar bir mesafe ya. Şu kadar bir mesafe kan revan.
Evet.
Niye vuruyor yani, sürekli duvara sallıyor heyecandan. E şimdi ne olacak? 10 gün burada bu köpeklerin canı kimsenin umurunda değil herhalde. Ya biz diyecek çok şey var da şimdi söylemiyorum arkadaşlar. Şu köpekleri şuradan bir an önce çıkartalım. Allah yardımcımız olsun yani. Biz artık bu devlet kurumlarına gidiyoruz, geliyoruz. Kendimiz çabalıyoruz ama Allah bize yardım etsin ki yani sadece bizim gidip gelmemiz de olmuyormuş demek ki. Allah bize yardım etsin gerçekten. Vicdanlı insanlara denk getirsin bizi. Vicdanlı insanlara denk getirsin. Görüyorsunuz. Trakya mı? Silivri'de Pitbull ailesine teslim edildi. İşte Karadeniz Ereğlisi'nde işte bakın bir köpek daha geldi şimdi canlı canlı. Getirdiler onu. Vakfıkebir Belediyesi'nden geldi. Hemen bir tane daha var. Hapishaneye giriş yaptılar. Hapishane.
Yazık ya. Hayvan. Ben eskiden derdim ki ya bu köpekler niye burada barınağa niye? Ulan barınağa köpek gider mi ya? Köpek dışarıda, bak şurada bir tane köpek var Orhan, yakınlaştırsana. Ne güzel özgür ya. Bak bak atladı kayanın üstüne, gördün mü? Görebiliyor musun?
Duvarın üzerinde.
Yani bak duvarın üstünde. Bir tane de şurada var. Bak şimdi o köpekler ya ot yesin şurada olmasın ya. İki, önüne bir tas mama koyacaklar diye köpek orada hapis hayatı yaşaması ne ya? Ben şimdi arkadaşlar tekrar döneceğim. Köye döneceğim. Köyde biliyorsunuz, köyde şu an böyle değil hava. Burada şu an çok soğuk var ama şey yok. Kar yok. Köyde şu an kar yağışı var. Hem de yoğun bir şekilde kar yağışı var. Oradaki hayvanlarımız için de gerekeni yapıyoruz. Çabalıyoruz. Buradakiler için de çabalıyoruz. Çabalamaya devam edeceğiz. İnşallah çok daha uzun sürmemesini diliyorum. Ben bu haftadan yani ümidi, aleykümselam. Bu haftadan ümidi kesmiş gibiyim yani. Sen kestin mi Orhan?
Ya abi mecbur kesiyoruz yani şey var bir de farkındaysan yani biz gitmediğimiz zaman işler yerine gelmiyor yani.
Evet.
Farkındaysan bazı şeylere denk geldik, burada söyleyemiyoruz ama yani biz geldiğimiz halde bu kadar aksıyor ki gelmesek neler olur acaba?
Ya gelmesek neler olur?
2 ay oldu. Yaklaşık 2 ayda uzar yani. Eğer bu aksilikler olsaydı, devam etseydi.
Yani bu gidişle bir haftayı da geçer yani.
Geçer, bu haftadan geçti zaten ya.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum abi. Mesela farkındaysan senin her dediğine cevap veremiyor. Yani işine gelenlere bazı yani bahane üretebildiklerine cevap veriyor. Farkında mısın?
Malzemesi olan şeylere.
WhatsApp'taki görüşmeler işte montaj diyor. İşte Aksaray diyor, Yozgat diyor.
Ya versin savcılığa, öğrenelim montaj mı değil mi?
Şimdi tamam.
Hani savcılığa vermiş olsan zaten beni bugün çağırmaları lazım.
Peki
Hadi yarın çağırsınlar beni bakalım.
ya işte.
Ya çağırsınlar da ben de vereyim ha. Her şey var bende. Başka şey videolar da var. Yani bakalım ne yapacaksın o zaman. O zannediyor ki bu montaj. Ya bunlar böyle kalıyor zannediyor. Dur bakalım sonunu nasıl getireceğimizi görelim. Yani sen kime güveniyorsun da bu iş bitmiştir diyorsun.
Peki abi.
Bu iş bitmiştir. Bu köpekleri hiçbir güç artık alamaz. Bu köpekler artık bizim rol model barınaklarımızındır diyor. Senin rol model barınakların kendine baksın lan. Dileniyorsunuz bir tane köpeğe bakmak için. Yok klinik parası verin, yok bilmem ne. Oğlum benim köpeklerimi siz bakacak kadar sizin varlığınız yok lan. Siz nasıl, siz dilenerek kendinizi köpeklerinizi bakıyorsunuz ya. Ben kendi variyetimle bakmaya çalışıyorum. Kimseden yardım istemiyorum ya. Benim köpeğimi alacaksın barınağına. Ya öyle bir şey de yok arkadaşlar. Barınağa falan aldırma şansı yok. Yalandan bunu neye dayanarak söylüyor? Yani demek kesinlikle şu var yani. Ben bunu diyeyim, bu Cüneyt'in siniri olsun, bu buna küfür etsin. Recep küfür etsin, o küfür etsin. Ondan sonra yani dosya da en son hakim diyecek ki ya senin ben savcı diyecek sana ya Bu ne ya? Yok. Selamun aleyküm diyor. Dosya açtım sana diyor. Adam yazmış ki çok kötü bir kadınsınız yazmış. Dosyan açıldı. Ya bu nedir ya?
Hiç sorma ya.
Oğlum her şeye dosya dosya, kırtasiyede kağıt kalmadı ya. Bu kadar saçma bir şey ben görmedim ya. Yani bunlara noktanın koyulmasını bekliyoruz ama şimdi şöyle de bir şey var arkadaşlar. Ya biz bu kadar şey yaptık. Belki bir şeyler oluyor da. Yani biz daha fazla şey yapmayalım. Belki bir şeyler oluyor. Sonucu bekleyelim, görelim yani, tamam mı? Bir şeyler, bir hareketlenmeler oluyor belki.
İnşallah hayırlısı olsun.
Devlet gerçekten, tamam mı? Ağır işler ama işler yani, tamam mı? Bundan eminim. İnşallah kim hata yapıyorsa ben dahil, tamam mı? Cezasını çekecektir. Merak etmeyin. O kendi ne kadar istiyorsa yırtınırsa yırtınsın. Yani bir de şu var. Yani her şeyi böyle hani şöyle bir şey demiyor yani. Biz de hata yapmış oluruz. Yani böyle bir şey yok. Seçilmiş insan, mükemmel insan bu yani, tamam mı? Biz yaptık, biz ettik. Kimsenin gücü yetmez. Hakimin karar vermediği, daha hakimin önüne gelmeyen dosya için biz bunu aldık. Kesinlikle bunun gücü kimseye yetmez. Ya sen yargıdan üstün müsün? Gerizekalı ya. <laughs> Ya neyse, daha fazla uzatmayalım. Donduk arkadaşlar, tamam mı? Biz buradan çıkış yapalım. Hızlı bir çıkış yapalım, gidelim. İnşallah kar da olsa buradan bu köpekleri alacağız. Merak etmeyin. Kar geliyor herhalde. Buraya da çok büyük bir kar gelecek ama buranın yolları sürekli açılıyor. Yollar kapanacak diye korkmuyoruz. Biz buradan bu köpekleri alacağız yani inşallah.
İnşallah hayırlısı olsun.
Kendinize çok iyi bakın. Dua edin. Görüşeceğiz Allah'ın izniyle. Görüşmek üzere.